Bu bölümde sizlerle Edirne'nin lezzetlerini paylaşacağız. Edirne'de ne yenir sorusu sorulunca ilk akla gelen yemektir. Ciğer severlerin sevgisini artıracak türden olan bu ciğerin özelliği, ciğerin ince ince doğranıp buğday ununa bulandırılarak kızgın yağda kırk kırk beş saniye gibi kısa bir sürede kızartılmasıdır. Kurutulmuş ve kızartılmış karaağaçın acı biberi, kızartma yeşil biberler, domates, soğan, minik acı turşu biberler, kırmızı acı biber sosu ve yanında da mis gibi bir ayran oldu mu sofradaki cümbüşün eksik kalan yanı bir tek siz oluyorsunuz. Kent esnafı için önemli bir geçim kaynağı olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Ciğer sarma, Türkiye lezzet haritasına Edirne'den işaretli bir Trakya mutfağı uygulamasıdır. Aslında ciğer sarmanın uygulama ve malzeme özellikleriyle daha kapsayıcı olan Rumeli mutfağı ürünü olduğunu söylemek yerinde olur. Zira sakatatların yöre mutfağında kullanımı oldukça yaygındır. Bu uygulamada da ciğer ve kuzu gömleği kullanılmaktadır. Eski dönemlerde özellikle Hıdrellez zamanlarında yapılmaktaydı. Besi hayvancılığın olmadığı bu dönemlerde küçükbaş hayvanların kuzuladığı dönemlere bahar aylarında bereketin artmasını, sürüye yeni katılan hayvanlarını müjdelemek için sahipleri tarafından yapılıp konu komşuya dağıtılırdı. Ciğer sarma yapılıp dağıtılması bir çeşit statü göstergesi olarak dahi algı yaratıyordu. Besi hayvancılığın artmasıyla her dönemde körpe kuzu bulunabildiği için bu yemeğin yapımı daha yaygınlaşmıştır. Özellikle Osmanlı mutfağı konseptini taşıyan restoranların prestijli yemekler arasında görülmektedir. Mutancana, Edirne mutfağının karakteristik bir et yemeğidir. Edirne Sarayı'nda doğan Fatih Sultan Mehmet'in en sevdiği yemeklerden olduğu, İstanbul'un fethinden sonra Topkapı Saray mutfağına taşınan baş yemekler arasında yer aldığı bilgisine sahip olduğumuz mutancana, Edirne'nin özel yemeklerinden bir diğeri olan zirva tarifiyle büyük benzerlikler gösterir. Zirva gibi mutancana tarifinde de Osmanlı yemeklerindeki uygulamalar gereği et ve meyvelerin, tatlı, ekşi ve tuzlu aromaların birlikteliğini görüyoruz. Tarifin orijinali kuzu eti kullanılmasını işaret ederken sonraki yıllarda tavuk etiyle de bu yemek hazırlanmaktadır. Mutancana günümüzde Osmanlı mutfağı örnekleri sunan konsept mutfakların baş tarifleri arasında yer alırken Edirne yöre mutfağında da diriliğini korumaktadır. Tekirdağ yöre mutfağında rastladığımız kandilli mantı, Çanakkale ve Edirne gibi diğer komşu illerde de karşımıza çıkan sevilen bir hamur işidir. Tekirdağ mutfağında kümes hayvancılığı yaygın olduğu için tavuk yahut hindi etiyle hazırlanır. Edirne yöre mutfağında ise av hayvanlarıyla hazırlanması esastır. Özellikle Edirne'nin Meriç Havzası ve Enez civarındaki Dalyan Gölleri kıyısındaki yerleşimlerde avcılık yaygındır. Bu sebeple kanatlı av hayvanları ile hazırlanışı öne çıkar.
Yine Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadeleri Şah Bayezid ve Cihangir'in sünnet şöleninde sofrada yer bulan bir lezzet. Pekmezli ayva dolması. Temel olarak eşit oranda dana ve kuzu eti bir miktar kuyruk yağı ile birlikte zırhta çekilir. Bu satır kıyması baskın olarak biberiye ve çeşitli baharatlarla aromalandırılır. Bu yemeğin günümüz mutfağına yorumuna müsaade eden malzemelerle zenginleştirilen bir iç harç elde edilir. İri boy ayvalar ortadan kesilip çanak yapılır ve bu iç harç ile doldurulur. Üzerine tereyağında çektirilmiş pekmez gezdirilerek fırında pişmeye alınır. Edirne mutfağında ana malzeme olarak ayva, tatlısı, perverdesi, et yemeklerindeki aromalandırıcı yönüyle değerlendirilir. Osmanlı saray mutfağındaki reçetelerde on beş on altıncı yüzyıldan bu yana karşımıza çıkan özel bir lezzettir. Soğan dolması Edirne mutfağında karşımıza piyaziye adıyla çıkar. Piyaziye adını bu tarifte kullanılan ana malzeme olan soğandan alır. Farsçadan dilimize geçmiş olan piyaz kelimesinin karşılığıdır soğan. Edirne mutfağında rastladığımız piyaziye diğer yörelerdeki soğan dolmalarından birkaç yönüyle ayrılır. Özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu mutfağındaki baskın hazırlanışı olan bir tencere yemeği gibi değil, bir fırın yemeği olarak hazırlanır. Lezzetlendirme yahut sunum aşamasında salçalı soslar, nar ekşisi gibi malzeme kullanımına rastlamayız. Çiğden hazırlanan kıymalı iç harç limon suyu ile ekşilendirilir. Piyaziyenin iç harcında kıyma kullanılırken tarifte ayrıca koyun yahut kuzu etine yer verilir. Edirne bademli kurabiyesi ya da yaygın kullanılan ismiyle Kavala kurabiyesi, Edirne'nin bilinirliğine azımsanamayacak değer katan gastronomik bir öğedir. Yunanistan topraklarındaki Kavala şehrinin adıyla anılması, buradan tescillenmesi tuhaf görünse de Kavala şehrinin geçtiğimiz yüzyıla kadar Osmanlı coğrafyasının bir parçası olması durumu anlaşılır kılmaktadır. Osmanlı'da saray mutfağının bir öğesi olarak Türk ustalarca bu lezzetin hazırlandığını biliyoruz. Mübadelelerle yer değiştiren halklar yaşadıkları yerlerin kültür öğelerini de beraberlerinde yeni coğrafyalara taşımış, hatta daha fazla sahipleniş göstermişlerdir. Edirne bademli kurabiyesinin Kavala kurabiyesine dönüşmesinin hikayesi de böyledir. Gel gelelim Yunanistan'dan günübirlik turlarla gelen Yunan turistlerce Edirne'den ülkelerine en fazla götürülen ürün olması, Kavala'da üretilenlerden bile fazla rağbet görmesi hoş bir ayrıntıdır. Helvalar Trakya yöre mutfağında kendine geniş yer bulur. Özellikle Edirne ve Kırklareli'nde üretilen helvalar ve şekerlemelerin omuzladığı şöhretin geleneksel kökleri olduğu yadsınamaz. Doğumda, ölümde, düğünde, bayramda, zamana yenik düşmüş ve geleneğe adını vermiş helva sohbetlerinde bu derin köklere atıflar vardır. Levzine, Osmanlı saray mutfağının sevilen bir tatlısıdır. Osmanlı sürnamelerinde adından helva-i levzine diye sıkça bahsedilen bu tatlıya örneğin bin beş yüz otuz dokuz yılında Kanuni'nin şehzadelerinin Edirne Sarayı'ndaki ziyafet yemeğinde rastlıyoruz.
Osmanlı saray mutfağında çokça yer bulan, helvalar arasında özel bir yere sahip olan Devai Misk helvası, Edirne'nin payitaht olduğu dönemlere tarihlenen bir helvadır. Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci. Murat'ın Dimetoka üzerinden şehre geldiği bir günde karşılamaya gelenler arasında bulunan Mısırlı bir şekerci ustasının padişaha bu helvayı sunduğu ve adını kendisinin koymasını istediği rivayet edilir. Fatih Sultan Mehmet'in de bu helvayı çok sevdiği aktarılmaktadır. Osmanlı Edirne'sinde bu helva halka ücretsiz dağıtılır, belli günlerde ikinci. Bayezid Şifahanesi'nde halka sunulurdu. Bir başka rivayet ise padişahın kızının hastalandığı ve şifa bulması için hekimlere başvurulduğu, padişahın kızının ise şifayı devai misk helvası ile bulduğu yönündedir. Şifa verici özelliğini içeriğinde bulunan güçlü bir aromadan alır. Misk denilen bu aroma bulunması çok güç ve pahalı bir aromadır. Misk maddesi Himalayalarda yaşayan misk geyiğinden elde edilir. Ayrıca şerbetlerde koku verici bir madde olarak da Osmanlı'da kullanılırdı. Helvanın hazırlanışında bugün bazılarına zor ulaşabildiğimiz kırk bir çeşit baharat, yumurta akı ve bal kullanılmaktadır. Baharatların baskın tadına rağmen tatlı bir helvadır. Kırkpınar zamanı pehlivanların zindelik kazanmak için beslenme programlarında yer verdikleri devai misk, Kırkpınar Meydanı'nda halka ve gelen ziyaretçilere dağıtılmaktadır.